Merhaba değerli meslektaşlarım. Eğitim öğretim çalışmalarımız adına başlatılmış olan Öğretmenlerin Gözüyle Cumhuriyet'in yüzüncü Yılında Eğitim Sempozyumunda bildiri sunumuma yer verildiği için teşekkür ediyorum. Ben Ayşe Girgin Çatan, M E B'de İngilizce öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Sizlere bu çalışmada Türkiye'de İngilizce eğitimi sürecinde sınav kaygısı ve L G S'nin etkilerini anlatacağım. Sunu akışı, problem durumu, araştırmanın amacı, araştırma soruları, araştırma deseni, örneklem, veri toplama aracı, uygulama, verilerin analizi, bulgular, sonuç, öneriler ve kaynakça kısımlarından oluşmaktadır. Türkiye'de İngilizce eğitimi, öğretme ve öğrenme süreçleri, en önemlisi L G S'nin yüksek riskli yapısı olmak üzere bir dizi değişkenden etkilenmektedir. Bu çalışma, sınav kaygısının önemini ve L G S'nin Türkiye'deki İngilizce öğretme ve öğrenme prosedürleri üzerindeki etkilerini incelemektedir. Sınav kaygısı öğrenci performansını etkileyebilir ve dil öğrenimini olumsuz etkileyebilir. Halbuki L G S'nin yüksek riskli yapısı, Türkiye'nin İngilizce öğretme ve öğrenme prosedürleri üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu L G S etkisi, testlerin insanlara nasıl öğretildiği ve nasıl öğrendiği üzerindeki etkisini açıklamaktadır. Ayrıca L G S'nin dil bilgisi ve kelime bilgisi üzerine sınırlı vurgu yapması, konuşma, dinleme ve yazma gibi temel dil becerilerinin gelişiminin ihmal edilmesi nedeniyle dil eğitiminde eksikliğe neden olabilmektedir. Bu çalışmanın amacı, Türkiye'de İngilizce eğitimi konusundaki bilgi birikimine katkıda bulunmak ve müfredat geliştiricilere, İngilizce eğitmenlerine ve eğitim politikasından sorumlu olanlara yüksek riskli sınavlar bağlamında öğretme ve öğrenme uygulamalarını geliştirmeye yönelik öneriler sunmaktır. Sınav kaygısı, insanların sınav sırasında kendilerini stresli veya endişeli hissetmeleri durumunda gelişen psikolojik durumu tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Sınav kaygısı öğrencilerin performansını engelleyebilir ve İngilizce öğrenme söz konusu olduğunda dil edinimlerini olumsuz yönde etkileyebilir. Sınav kaygısı ile İngilizce dil ediniminin sonuçları arasındaki bağlantı bir dizi araştırmada incelenmiştir. Kızıldağ'a göre L G S Türkiye'de İngilizce dil öğretiminde dil bilgisi odaklı bir yaklaşımı desteklerken iletişimsel dil becerilerinin gelişimini göz ardı etmektedir. Böylece öğrencilerin İngilizceyi gerçek dünyadaki durumlarda etkili bir şekilde kullanma becerileri sınırlı hale gelmektedir. Horwitz, yüksek kaygı ile düşük İngilizce yeterliliği arasında negatif bir korelasyon bulmuştur. Ayrıca Aydın, sınav kaygısının öğrencilerin gerçek dil becerilerini göstermelerini engellediğini ve bunun da düşük performansa yol açtığını belirtmiştir. Geri etkisi, testlerin hem öğretmeyi hem de öğrenmeyi nasıl etkilediğini açıklamaktadır. L G S ile ilgili olarak İngilizce dil yeterliliğine yapılan vurgu, öğretmenlere sınava yönelik yoğun bir öğretme isteği sağlar. Bu da müfredatı ve öğretim stratejilerini kısıtlar. Test odaklı eğitim sıklıkla eleştirel düşünme ve iletişimsel dil becerilerinden ziyade mekanik tekrar ve ezberlemeye daha fazla vurgu yapmaktadır.
İngilizce eğitim bağlamında sınav kaygısı ve L G S geri etkisini ayrı ayrı inceleyen çalışmalar mevcuttur. Ancak bu iki faktörün nasıl etkileşime girdiği konusunda literatürde yeterli araştırma yapılmamıştır. Türkiye'nin İngilizce eğitim sistemindeki öğrencilerde görülen sınav kaygısı ile L G S'nin geri etkisi arasındaki karmaşık ilişki literatürde daha fazla araştırma gerektiren bir meseledir. Böyle bir araştırma, L G S'nin yüksek riskli yönünün öğrencilerin sınav kaygısı düzeylerini, İngilizce öğrenme motivasyonunu ve dil öğrenme sonuçlarını nasıl etkilediğini anlamada çok yararlı olacaktır. Bu ilişki sayesinde etkili teknikler ve müdahaleler geliştirerek sınav kaygısını azaltmak ve İngilizce öğrenmek için daha teşvik edici ve uygun bir ortam oluşturmak mümkündür. İngilizce yeterliliğinin çeşitli alanlardaki önemi Türkiye'de İngilizce öğretmeye ve öğrenmeye büyük ilgi uyandırmıştır. Bu eğitim sistemi önemli ölçüde L G S'nin yüksek riskli doğasıyla şekillenmiştir. Bu çalışma, sınav kaygısının ve L G S'nin geri etkisinin Türkiye'de İngilizce öğretimi ve öğrenimi üzerindeki etkisini incelemektedir. Bu çalışmanın amacı özellikle İngilizcenin yabancı dil olarak öğrenilmesi bağlamında sınav kaygısını ve liseye giriş sınavlarının geri etkisini kavramaktır. Bu araştırma soruları mevcut çalışmanın amacını tanımlamaya yardımcı olacaktır. Sınav kaygısı ve L G S'nin geri etkisi açısından cinsiyetler arasında anlamlı bir fark var mı? Sınav kaygısı ve L G S'nin geri etkisi açısından yaşlar arasında anlamlı bir fark var mı? Öğrencilerin sınav kaygısı ile L G S'nin etkileri arasında bir korelasyon var mı? Bu nicel araştırmada Westside sınav kaygısı ölçeği ve L G S'nin Washback etkisi ölçeğinden faydalanılmıştır. Araştırma örneklemi sosyal medyada paylaşılan bir grup bağlantısı ile elverişlilik ve ardından kartopu örneklemesiyle oluşturulmuştur. Türkiye'de sekizinci sınıf öğrencileri İngilizce eğitimini zorunlu olarak dört saat, ayrıca L G S'ye yönelik destekleme ve yetiştirme kursunda haftada iki saat almaktadırlar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında on üç on dört yaşlarında altmış iki adet sekizinci sınıf öğrencisi gönüllü olarak bu çalışmaya katılmıştır. Bulgular ile ilgili açıklamaları sonuçlar bölümünde yapacağım. Bu araştırma cinsiyet, yaş grupları, L G S geri etkisi ve sınav kaygısı arasındaki ilişkilere odaklanarak veri analizine dayanmaktadır. Bulgular cinsiyet farklılıklarını ve gelişimsel faktörleri göz önünde bulundurmanın müdahaleler tasarlarken ve kapsayıcı öğrenme ortamları oluştururken önemli olduğunu vurgulamaktadır. Kız ve erkek öğrenci grupları arasındaki ortalama puan farklılıkları akademik deneyimlerde cinsiyet temelli farklılıkları ortaya koymaktadır. Kız öğrenciler arasında L G S geri etkisi toplamı ortalama puanının yüksek olması sınavların öğrenme üzerindeki etkisinin daha güçlü algılandığını göstermektedir. Erkek öğrencilerin ise toplam sınav kaygısı ortalama puanlarının daha yüksek olması, daha fazla sınav kaygısı yaşadıklarını göstermektedir. Bu cinsiyet farklılıkları eğitim bağlamlarında cinsiyet duyarlı yaklaşımların önemini de vurgulamaktadır. Erkek grup içindeki L G S geri etkisi toplamı ve sınav kaygısı toplamı puanlarındaki yüksek değişkenlik, erkek öğrencilerin çeşitli algı ve deneyimlere sahip olabileceğini göstermektedir. Yaş grupları arasındaki analiz, yaşın artmasıyla birlikte sınavların etkisinin ve sınav kaygısının arttığını da ortaya koymaktadır. Bu bulgular öğrencilerin gelişimsel aşamalarında özel ihtiyaçlarının ve endişelerinin dikkate alınması gerektiğini vurgulamaktadır. Cinsiyetler arasındaki sınav kaygısı toplamı puanlarındaki fark, kızların daha düşük düzeyde sınav kaygısı yaşadığını göstermektedir. Bu durum, cinsiyete duyarlı destek mekanizmalarının ve zihinsel refahı destekleyen ortamların oluşturulmasının önemini vurgular. Ayrıca L G S geri etkisi toplamı ile sınav kaygısı toplamı arasındaki anlamlı ilişkinin olmaması, bu iki değişkenin farklı faktörlerden etkilenebileceğini ve öğrencilerin sınav deneyimlerinde farklı etkilere sahip olabileceğini düşündürmektedir. Sonuç olarak analizden elde edilen bulgular, cinsiyet, yaş grupları, L G S geri etkileri ve sınav kaygısı arasındaki kompleks ilişkileri anlamak için cinsiyete duyarlı müdahalelerin, özel destek mekanizmalarının ve öğrencilerin deneyimlerinin çok yönlü doğasını ele alan kapsamlı bir yaklaşımın gerekliliğini vurgulamaktadır. Ayrıca bu sonuçlar eğitimciler ve politika yapıcıların öğrencilere daha iyi destek sağlamak için bu faktörleri dikkate almaları gerektiğini göstermektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.